De zenginlik sağlar. Şimdi 100 yıldır, 1000 yıldır diyoruz ki kardeş. Şimdi öyle kardeşleri düşün ki birisinin elinde kendi dilini konuşacak imkanı yok. Şimdi böyle kardeşlik olmaz. Biz kardeşliği gerçek temellerde kurmak istiyoruz. Bu çok önemli. Büyük birlikteliklerden bahsediyorum ama bunun için de irade, yüreğin olması gerekir. Beynin olması gerekir ki bu anlaşmanın, bu uzlaşmanın bir anlamı olsun. Şimdi bunlar anayasal sorundur aslında. Şimdi orada bu geniş diyaloglarla birlikte biz Türkiye'nin bir konsensüsünü, yani geniş bir toplumsal uzlaşma platformunu yaratacağız. Zaten şu anda Türkiye'nin çığ gibi büyüyen sorunları bunun dışında bir yolla çözülmez. Ha, bu şunu gösterir, yeni bir konsensüse ihtiyaç var. Şimdi biz de içindeyiz çünkü biz savaşan bir tarafız. Biz savaşı sona erdirip siyasi bir konsensüs, toplumsal bir konsensüse dair içinde yer almak istiyoruz. Bundan daha güzel olan bir şey yok. Milyonlar inkar edilerek, yok edilerek Türkiye güç kazanmaz. Bunların bin yıldır, ben size açık söyleyeyim, Alparslan'ın 71 Savaşı'nda Kürtlerin çok etkin bir yeri olduğunu biliyorsunuz. Bilmem Yavuz Selim'in bütün Orta Doğu açılımında Kürtlerin belirleyici rol oynadığını biliyorsunuz. Mustafa Kemal neden İzmir'de başlamadı da geldi Erzurum'da, Sivas'ta başladı? Kürtlerle ilişkisini biliyorsunuz. Şimdi de Türkiye dar bir boğazdadır. Şimdi Kürtlerle ancak uzlaşarak bu işi halledebiliriz. Türkiye'yi birlikte zenginleştirebiliriz diyorum. Birlikte zenginleştirebilmek için insanların irade ve beyninin çalışması gerekir. Bu korkudan kurtulması gerekir. Beyinler üzerine her gün kim vurulacak diye korku var. Bunun tamamen kalkması gerekir. Kürt illerinde bir ekonomik plan gerekir. Sosyal yeniden plan gerekir. Bu projeler hepsi üretim dışı. Bunların üretime çevrilmesi gerekir. Güvenlik meselelerini birlikte tartışalım. Bunu tartışmamız lazım. Bundan niye kimse kaçınıyor? Güvenlik meselelerini eşkıya bırakmayalım. Kuruculara bırakmayalım bunu çünkü halk şikayet ediyor. Onun üzerine bazı düzenlemeler yapalım. En önemli düzenlemeyi de ekonomik alanda yapalım diyorum. Bunun için benim projelerim olacak. Benim yoğun görüşmelerimin olması gerekiyor. Bundan daha doğal olan nedir? Çünkü beni milyonlar destekliyor. Ve bunu başardıysak Orta Doğu'ya açılım. Hatta bu modeli Orta Doğu'da daha da geliştirmek mümkün değil mi? Örneğin bir Avrupa Birliği, bu illa birlik, gümrük birliği, para birliği diyorlar. Biz de Orta Doğu'da böyle bir gümrük birliği veya bir para birliği geliştirirsek buna Türkiye ve işte geliştirdiğimiz ilişkiler, çünkü Kürtler diğer parçalarda da yaşıyor. Bu parçalar da bir yerde Türkiye için bir kanal olur. Ki Özal'ın da biraz düşüncesi bu yönlüydü sanıyorum. Bu zaman bu Türkiye için de Orta Doğu için de tarihine de o İslam tarihine, hatta Osmanlı İmparatorluğu'nun yarattığı o düzene de denk gelmiyor mu? O temelde büyük bir zenginliğin kapısı açılmıyor mu? Ben bunları tartışıyorum. Bunun için de diyalogdan kaçmasınlar diyorum. Diyalogdan kaçan ben değilim. Lütfen biraz gelsinler tartışalım. Bundan daha doğalı ne var? Gelsinler benimle ya bu kanı gel durduralım. Bu büyük sorunları büyük üretim gücümüzle, büyük bir sosyal, siyasal seferberlikle halledelim. Bu en insancıl, en demokrat, en yurtsever tutum değil midir?